Ulan bu durumda nasıl izin istiyorsunuz? Hiç mi utanmanız yok sizin?
Ama geçen ay söylemiştim ustam. Dayımgilin düğün için gideceğiz memlekete diye.
Ya ben senin düğününün takvimini mi tutuyorum? Bin türlü şey var benim kafamda. Unutmuşum işte.
Ustam bir iki gün idare ver. Gidip gelelim. Bekliyor herkes.
Ya hadi sen gidiyorsun. Bunu niye ayartıyorsun?
Usta biz akrabayız ya. Onun dayısı benim amcam oluyor.
Defolup gidin. Ben de dükkanın kapısına kilit vurup oturayım burada. Sanki çok işe yaradığınız var da bir de kaytarıyorsunuz.
Bu ne biçim laf usta?
O biçim laf işte.
Hayırlı işler Sami Bey.
Bak beylere.
Ulan başına ne geldiyse hep bu afra tafrandan geldi zaten.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun?
Vallahi kanun dedi diyeceğine artık ben bir şey söylemiyorum. Avukat bey.
İtirazınız temizden döndü Sami Bey. Bir ay içinde binayı tahliye etmeniz gerekiyor.
Hadi oradan. Avukatım bana bir şey söylemedi.
Ona da böyle höt zöt ediyorsan çekinmiştir adam ha?
Lan bir de alay mı ediyorsun benimle? Hem de burada, benim dükkanımda. Defol git. Yoksa yaka paça atarım seni dışarı. Hadi yala! Tahliye edecekmişim. Çocuk mu kandırıyorsunuz siz be?
Sakin olun lütfen. Bakın karar var elimizde.
Başlarım ben şimdi senin kararına.
Artık direnmenin bir anlamı yok Sami Bey. Binayı boşaltacaksınız.
Bekleyin, boşaltırız. Bekleyin. Ay senin gibi avukatım ben.
Bunca zaman inat ettin de ne oldu? İkimiz de zaman kaybettik. Yıkılacak bu bina.
Yık bakalım nasıl yıkıyorsun. Hadi yık.
Artık tartışmanın bir anlamı yok Sami Bey. Karar kesin. Siz bir ay içinde binayı tahliye etmezseniz kanun kuvvetiyle boşaltacağız binayı.
Biz haber verelim de gerisini sen bilirsin. Hadi görüşürüz.
Burası benim ekmek teknem. Ulan vicdansız! Ekmek teknem! Ulan avukat! Ulan avukat! Anlaştı bunlarla.
Bağırma. Biz de başka yer bakarız. Zorla çıkaracaklar yoksa.
Kes sesini! Nasıl ben bilmem diyorsun lan bu kadar kolay kolay? Ne yaptın sen? Elinden gelen neymiş senin? Hadi lan oradan. Hadi oradan dürzü.
Sana da para yedirdiler değil mi? Ha? Yoksa daire mi verecekler sana? Hadi be oradan. Hepinizi mahkemeye vereceğim. Hepinizi, seni de. Sen sattın bizi sen. Çıkartamayacaksınız lan beni buradan. Çıkartamayacaksınız. Sıkıysa çıkarsınlar bakalım. Senin de o paraları yemene izin vermeyeceğim. Ulan davanın karar günü avukat bize haber vermiyor. Olacak iş mi bu be? Yok neymiş? Elinden geleni yapmışmış. Bu evi de satın aldılar. Bu de çektiler yanlarına. İtiraz edeceğim. Hepsini mahkemeye vereceğim.
Bu zaten temyiz davası değil miydi? Eğer tahliye kararı çıktıysa yapacak bir şey yok.
İtiraz etsin. Bir üst mahkemeye başvursun. Vardır mutlaka bunun da bir üstü.
İyi de iki kere aleyhimize çıktı baba.
O bizimle uğraşmadı da ondan. Bu davayla uğraşmadı da ondan. Bana bak. Topla o adamları, defolup gidin dükkanımın önünden.
Baba gir içeri.
Çıkmıyorum. Hadi sıkıysa çıkartın bakalım.
Ya baba girer misin içeri?
Çıkmıyorum işte. Ya sahtekar herifler.
Ya senelerdir uğraşıyoruz, olmadı işte, ne yapalım?
Çünkü o avukat basiretsiz, sahtekar, beceriksizdi de ondan. Şimdi başka bir avukat bulup yeni bir dava açacağım.
Öyle bir şey olmaz. Boşuna uğraşma, zaman kaybediyorsun. Baba davayı kaybettik biz. Ya adamın malı ister apartman diker ister bilmem ne yapar. Biz bir an önce başka bir yer bulalım da.
Ne diyorsun lan sen?
Sami!
Sen de mi onların yanına geçtin? Sen de mi onların safına katıldın? Sokakta kalacağız gerizekalı. Bu dükkanı taşımak kolay mı? Ne halt edeceğiz?
Güney hoş geldin oğlum.
Zaman kaybediyoruz baba, zaman.
Çok biliyorsun sen ukala.
Ya ev küçük zaten. Daha büyük bir yere çıkarız.
Doğru. O evi de sana pulla veriyorlardı.
Daha merkezi bir yerde de dükkan buluruz.
Parasını sen mi vereceksin?
Ben de yardım ederim tabii. Ne var, elimden geleni yaparım.
Yaparsın.
Ben sana yardım etmeye çalışıyorum.
Sen beni sinir etmeye çalışıyorsun.
Güney hadi çıkalım oğlum.
Çıkmayacağım.
Hayır, inatlarsan anlamıyorum ki.
Çok konuşma. Çıkartamayacaklar beni. Çıkmıyorum. Çıkmayacağım.
Allah Allah ya.
Çok sinirli oğlum. Ne olur üstüne gitme. Aslında o da biliyor yapılacak bir şey olmadığını ama... Baban biliyorsun sinirlenip bağırmadan rahatlamıyor işte.
Anne, mahkeme kararı çıkmış bir kere. Sonra polislerle gelip çıkaracaklar. Uğraşılır mı hiç?
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Kuzey nerede?
İş görüşmesine gitti.
Hı. Hayırdır inşallah.
Antalya'dan da bu yüzden dönmüş ya. Aramışlar, gel demişler.
Evet. Hadi hayırlısı.
Amin.